Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA Mobile'la yeni bir bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere göstereceğim şekilde şu ödülümüzü alalım. Şu ödüllerimizi bir alalım bir arkadaşlar. Sürüm notları diyor. Son çıkan FIFA Mobile falan fişman, bunları geçelim. Şu ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Kapat diyelim. Bakın kim geliyor. Bunu geçiyoruz. Bunu hayli hayli geçiyoruz. Bunları hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Asıl hediyeyi göstereceğim şimdi birazdan size. İşte görüyorsunuz. Hediye paketi yüz sekiz Baggio. Herkes arkadaşlar Baggio'yu ücretsiz olarak veriyor. Ve üç bin cevher var arkadaşlar işin ucunda da. Bu çok güzel oldu. Şu anda FIFA e, oynayanlara söylüyorum. Hemen açın oyunu ve ücretsiz Baggio'yu alın arkadaşlar. Burada bir sürü top açımlar şeyler falan var. Bunlar artık akşamdan şey yaparız. E, biliyorum bu aralar e, FIFA yayını falan yapamıyoruz arkadaşlar. Hafta işleri biraz zor oluyor. Akşam e, teraviye gidiyoruz. Namazdan sonra yorgun argın oluyoruz. Ondan dolayısıyla da haliyle e, TikTok'ta veyahut da YouTube'da yayın yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bu son dakika bilgiyi aldıktan sonra da hemen bu şekilde e, şey yapmak istedim. Yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Su Festivali diye. Şu Su Festivali'nden vay eski Totti oyuncuları.
Kaç dakika birisi şey yapayım. Bir su yatıracağım dedi.
Tamam abi, tamam. Şu anda çalıştığım için haliyle gelip böyle e, milletin soru sorması normal. Bunu şeyde verirdi ya. Geleceğin yıldızlarına bakalım. Buradan da ücretsizimizi alalım. Şu ücretsizlerimizi açalım arkadaşlar. Her zamanki gibi jeton. Ne bekleriz ki? Bu Celeden de hediyelerimiz var arkadaşlar. Şu ücretsizimizi açalım.
Şuradan da bir defa oyuncu ver ya. Yok. Bakalım buradan ne verecek. Her zaman böyle öğe veriyor ya. Şimdi buradan da kesin bir öğe verecek. yüzde yüz derece öğesi. Bakın ben ne dedim. <laughs> Başka da var mı? Jetonumuzu alalım. Takas kısmına bakalım. Yeni bir şey var mı? Yok. Pazara gidelim. Şuraya bak ya, fiyatlar bayağı düştü arkadaşlar. iki milyon, üç milyon, dört milyon kine fiyatlar düştü. Neyse bunları sonra şey yaparız artık. Başka da bir şey yok sanırım. Evet. Şu şeylerimizi alalım. Başka da yok. Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Daha var mı görevler? Ha şurada da varmış. Ha evet, hesap bağladığımız için de bin cevheri de buradan ayrıyeten geldi. Bayağı bir cevher verdi arkadaşlar. Siz de oyunlara girin. Ücretsiz hediyeler alın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.